iki bin otuzda dünyayı ne bekliyor diye arkadaşlarımız da altyazıda yazmışlar. Ben Erkan hocama soracağım gerçekten ne beklediğini ama Time dergisini şu anda şu dakika itibariyle internet sitesini açtığınız anda iki bin otuza doğru bir geri sayım yapıyorlar. sekiz yıl, yedi ay, on sekiz gün ve elli dört saniye hocam.
Evet. Şimdi onlar yaşıyor.
Ne olacak hocam, hocam iki bin otuzdaki böyle bir geri sayım yapılıyor? Korkutucu bir geri sayım.
Söyleyeyim. Evet. Onlar yaşıyor diye bir bir film vardı.
Verin arkadaşlar geri sayımı görelim.
Yaşıyorlar diye de tercüme edilebilir. Ee, bu film seksenli yıllarda çekildi. seksenli yılların sonuna doğru. Bu filme baktığımızda bir sahne vardı orada Türker Bey. Sahne şuydu. Aslında filmin özeti şu. İnsan görünümlü herkes insan. Ama bir gözlük alıyorsunuz, takıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki aa, Türker Bey aslında insan değilmiş. Neymiş? Uzaylı. Ama o gözlüğü çıkardığımda yine insan görüyorum sizi. Gözlüğü takıyorum, uzaylıya dönüşüyorsunuz. Özel gözlük. Şimdi şu anlaşıldı. O filme göre anlatıyorum.
Hı hı.
Ha demek ki insan görünümünde bazı elit gruplar varmış. Dünyayı yönetiyorlarmış. Halbuki onlar kendilerini insan saymıyorlarmış. Ve insanlara sürekli algı yapıyorlarmış. Bu algı da neymiş? İnsanları tüketime teşvik ediyorlar. Aynı zamanda insanları köle gibi kullanıyorlar vesaire. Ama daha önemlisi filmde en sonunda bakın bu varlıklar dışı insan, filme göre söylüyorum, bir konsey toplamışlar. Gizli konseylerinde şunu söylüyorlardı. iki bin yirmi beş yılında büyük güç dünyaya gelecek ve artık bizim iktidarımız kesinleşecek. Şimdi iki bin yirmi beş yılı da çok önemli, iki bin otuz yılı da çok önemli. Çünkü bu film çekildiği zaman aslında uzaylılardan maksat burada filmde bir takım elitler olduğu şeklinde yorum gelmişti. Hatta filmi neonazicilikle suçlamışlardı. Şimdi o elitlerin dünyayı değiştirmek istediğini biliyoruz. Covid kaldıracıyla da bir takım büyük değişiklikler yaptılar. Yeşilci politikaları da getirecekler ve robotların iktidarını getirecekler. iki bin yirmi beş duraklardan bir tanesi, iki bin otuz ise tam anlamıyla yeni dünya düzeninin kurulacağı tarih. iki bin otuz yılına göre, hele de iki bin kırkı tadından yenmez o küreselcilere göre. iki bin otuz yılına göre artık bundan sonra robotlar iktidara gelecek. Hatta robot devlet başkanlarını konuşacağız. Robot hakimler zaten iktidarda olacak. Zaten şu anda İngiltere'de robot hakim var.
Var mı?
Var. Deneme aşamasında bazı davalar veriliyor. Algoritma test ediliyor zaten.
Hocam yani e, bir sebep belirtmeden iki bin otuza doğru bunu güzel bir şeymiş gibi göstererek geri sayım yapmak ürkütücü.
Ürkütücü, evet.
Ürkütücü.